Evet, değerli izleyenler, sevgili takipçilerimiz. Neredeyiz? Manyas'tayız. Manyas'taki 3. çekimimizi yapıyoruz bugün. Çok sıcak bir havada siz değerli izleyenlere ve takipçilerimize yeni yerlere sunmak için elimizden geleni yapıyoruz. Manyas Yeni Mahalledeyiz. 497 metrekare, tamamı imarlı, herhangi bir rehini, borcu, harcı, borcu olmayan müstakil bir şehrin içinde kalan köy evini tanıtacağız. Öyle diyelim. Şehrin köşesinde, şehrin içinde kalmış bir müstakil evimizi tanıtacağız. Yerimiz aynı anda yatırım amaçlı olmakla beraber 4 kat imarlıdır. Yani bu ne demek? Ben buraya müstakil ev yapmıyorum. Yıkacağım. Triplex ev yapacağım. 2 kat, 3 kat yapabilirsiniz. Ya da müteahhite vereceğim. Kat karşılığı anlaşacağım dersiniz. Tam 4 kat imar hakkı var. Her katı 2 daire koyarsak muhtemelen 2, 4 tanesini severse 4 de kendisini yarı yarıya ya da 3 tane. Yani kat karşılığı buradan daire alabilirsiniz. Yatırımı güzel bir yer. Evin içine şu an için giremiyoruz. Kiracımız muhtemelen işte. Eğer yetişirse içinde göstermeye çalışacağız. Yerimiz merkezi konumda. Şöyle devamlı minibüs hattının geçtiği, hemen karşıda ışıklar tabelasının olduğu yerde, arabaların geldiği yerde çarşımız var. Hemen 100 metre yanımızda camimiz var. Zaten şehrin kenarında, şehrin içinde kalmış bir şu solumdaki müstakil ev. Size burayı tanıtıyoruz. Hemen arkası belediyenin binaları var. Zabıta, İlçe Emniyet Müdürlüğü, kapalı pazar yeri gibi böyle değişik spor komplekslerinin olduğu, yani bir nevi devletin kurumlarının olduğu bir bölgedeyiz. Yerimiz yaklaşık 25 metre, 26 metre ana yola cepheli. Az önce söylediğim gibi 4 kat imarlı. Şöyle elimden geldiği kadar Murat abim göstersin. Bu şekilde evimizin şurada, müstakil evimiz burada bitiyor. Burada da böyle güzel bir bahçesi var. Ön tarafı şu gördüğünüz demirlerle çevrilmiş. Yan tarafı ve arkası da duvarla çevrilmiş.
Şu Türk bayraklarının olduğu yer, işte söylemiş olduğum resmi kurumların bulunduğu yerler. Az önce şöyle bir size bir küçük bir not düşeyim. Güler misiniz? Ağla. <laughs> Biz üzüldük ama siz gülün istiyorum. Biz buranın çekimini <laughs> bir 10 dakika önce yaptık. Kayıt tuşuna basmamışız. <laughs> İkinciyi yapıyoruz bu arada. Bazı kelimelerde aksaklıklar olabilir. Bu sıcakta vallahi ikinciye çekmek de insanı yoruyor. Evet Murat abi. Tekrar yerimizin içine doğru girelim. Zaten evimizi gösteremeyeceğiz gibi gözüküyor. En azından bir bahçesini gösterelim. Belki ilgilenen kişi ya da almak isteyen kişi müstakil ev olarak yapacaktır. Bahçedeki ağaçlar vesaire görmek ister. Evet, şöyle girişimizde ben önden gireyim bu sefer Murat abi. Az önce sen önden girmiştin. Şimdi kayıttayız değil mi? Güzel bir asmamız bizi karşılıyor. Güller ekmişler. Yine burada asma. Evimiz burada. Elektriğimiz, zilimiz çalışır vaziyette. Yani bunları niye söylüyorum? Görme engelli izleyicilerimiz de vardır diye düşünüyorum. O yüzden en azından neler olduğunu bahsediyorum. Her şey hazırda. Elektrik aboneliği, su aboneliği çalışıyor. İçinde bir yaşam var. Burada dediğim gibi asma var. Böyle bir süs bitkisi. Buradaki ağaca çok üzüldüm. Murat abi kurumuş. Etrafında ağaç şeyler, betonlar dökülmüş. Beton değil de kiremitler falan herhalde havasız kaldı. Bir, iki tane, üç tane zeytin ağacımız var. Yine burada da bir ağaç kurumuş. Bakım istiyor. Evet istiyor abi. Burada elma galiba bu. Evet, elma ağacımız. Zeytin 1, 2, 3 oldu. Yine bir süs bitkisi var kenarda. Palmiyeye benziyor ama tabii ki değil, zambak gibi, bilmiyorum. Yine bir asmamız, güller, asmamız. Büyük de bir ceviz ağacımız var. Bahçemizde yan komşuyla sınır tekrar. Ha, şuradan pencereden biraz gösterebilirsin abi. Mutfak falan yeniymiş. Bu şekilde. Evin içi de buradan gözüküyor. Fakat diğer tarafları göstermeyelim. Neden? Çünkü daha ulaşamadık, izin almadık. Eğer oldu ki
Ceviz ağacımız var.
evet, ceviz ağacı da vermiş bu arada. Yetişkin. Müstakil ev olarak değerlendirirseniz bunlar kalacaktır. Duvarın karşısında nar ağacı galiba. Bak onları unuttuk abi. Nar var, kayısı var. Evet, bahçesinde de küçük, çok büyük olmamasına rağmen 500 metrekare gibi alanda bolca ağaç mevcut. Zaten burası üfül üfül abi. Ana yoldaki gibi sıcak değil.
Kümes yapılmış buraya.
Oraya bir köpek kümesi yapmışlar sanırım. Şu an için bakılmıyor. İsterseniz tavuk, ördek de bakabilirsiniz.
Abi eskiden muhtemelen orası ahırmış ya da ona benzer bir yapı. Evet, o da güzel bir soru. Bir kısmı buraya ait olduğuna göre önüne ayırmışlar. Evet, bizim arsamıza ait abi. Sistemden baktım şimdi. Oo, evet. Yok. Bir dakika. Yanlış olmasın. Arsamız burada bitiyor. Şu telde abi. Binanın yarısı bizde, yarısı aşağıda. Kadastro daha iyi bilir. Muhtemelen bizde gibi. Onu da söyleyeyim. Zaten eski bir yapı. Evet. Bahçemiz bu şekilde. İsterseniz etrafını yıkıp güzelce bir taş duvar ördürüp çam ağaçlarıyla süsleyip evde tadilat yapıp ya da yıkıp sıfırdan yenisini yapıp burada hayatınızı devam ettirebilirsiniz. Ve bunu yaparken ileriyi de düşünmek gerekiyor. Şöyle Murat abi takılma. <laughs> Yarın öbür gün burada ben yaşamak istemiyorum dediğinizde müteahhite verip 4 katlı inşaat yaptırabilirsiniz. İster hepsini kendinize yaptırır 8 daire ya da 12 daire artık. 1 artı 1 mi yaptırırsınız, 3 artı 1, 2 artı 1, ona siz karar verirsiniz. Kaç daire çıkacağını sistemler ve mimarlar, müteahhitler size izah edecektir. Yani fikriniz değişirse 4 kat imarlı arsanız var değerli izleyenler burada. Yani güzel bir yatırım. Köy evi fiyatına, arsa fiyatına ileriye dönük çoluğunuza çocuğunuza bırakacağınız güzel bir yatırım olduğunu düşünüyorum. Ki ben daha önce yaptım. Böyle bir arsa aldım. Müteahhit bir abimle anlaştım. Ve çok da memnun kaldım. Sağ olsun. Bu konuda da yardımcı oluruz. İnşaat sektöründe de her türlü ekipman, çalıştığımız firmalar, kurumsal firmalar, müteahhit arkadaşlar, ustalarımız hepsi mevcut. Manyas'tan sevgiler, saygılar. İçerisini gösteremeyeceğiz gibi gözüküyor. Ama en azından ben burasını drone'la da size göstereceğim. Yerini, konumunu. Şöyle ben yolun arkasına geçeceğim. Murat abim şöyle evin etrafını son kez bir dönsün. Daha sonra drone görüntüsü sizi baş başa bırakacağım. Ben de şöyle çıkayım. Murat abi aslında ben seni oraya neden indirdim? Ben burada olmak istedim. Oradan buraya çekmeni istedim. Çok hafif bir kot farkı var. Bu da çok güzel. 4 kat ya. Burada otopark veya da bodrum yaptığınızda 5 kotla beraber 5 kat inşaat çıkar buradan. Ben yeri beğendim. Bence kaçırmamalısınız. Böylece oturacağım derseniz de hazır düzülü ev. Ben Emrah Çil, kamera arkasındaki Sabit abim, <laughs> Murat abim ve ben Kurban Bayramı'ndan sonraki Manyas'taki bugün üçüncüydü değil mi abi? Bugün üçüncü çekimimizi yaptık. Son bir bağ daha çekeceğiz. Bağdan sonra gidip videoları düzenleyip istirahat etmek istiyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yerimizin bahsettim mi bilmiyorum. İki kere çekince videoyu Tapusunda şer, ipotek, rehin, miras hiçbir şey yok. Parayı veriyorsunuz, aynı gün satışa alıyorsunuz. Kredi çıkar mı? Şu an için bankaların durumuna göre 300 bin lira çıkar. Bankaların durumuna göre 700 bin lira da çıkar. Kredi kullanmak isteyenlere tapu bilgisini veririz. Eklemek istediğim bir şey var mı Murat abi? Başka konum olarak otobüs, minibüs hattı zaten devamlı geçiyor. Onlara değinmiyorum daha fazla. Yani yürüme mesafesinde, çarşı yürüme mesafesinde, okul, üniversite, bakın hemen şöyle dönelim Murat abi. Minibüsler. Yani şehrin kenarında kalmış güzel bir yer burası. Evet, Manyas'tan sevgiler, saygılar. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınıza ihtiyacımız var. Eksik gördüğünüz şeyleri yazabilirsiniz. İlave etmemiz gerektiğini düşündüğünüz şeyleri de yazmanızı talep ediyorum. Hoşça kalın. İyi seyirler. Drone görüntüsünde görüşürüz. Allah'a emanet.